Hepinize selamlar, merhabalar. Kanalıma ve evime hoş geldiniz. Bugün bir salon temizliği videosuyla sizinle birlikteyim. Salonumu temizleyeceğiz. Öncesinde toparlayıp tabii ki de. Aslında sabah başlatacaktım bu videoyu ama sabah salon çok fazla güneş alıyordu. Perdeleri çekmiş bir halde güneşin geçmesini bekledim. Şu köşede de birazcık keyif yaptım. Kahve içtim, kitap okudum, çay içtim, planlarımı yazdım derken artık videoya geçebiliyorum. Hiçbir yere dokunmadım bu arada, birlikte toparlayacağız diye. Şimdi yavaştan zaten başlayacağız. Burada da bu minik uyumuş. Uyandıracağız artık bunu mecbur. Günaydın oğlum. Bal surat. Çok seviyorum bu balları. Kanalıma yeni gelenler için 2 tane kedim var. Bu arada söylemiş olayım bunu da. Asıl mesele orada halılarım. Biliyorsunuz söylemiştim halılarımı yıkamaya verdim diye. Geleli bayağı oldu ancak ben hani sermedim. Camlar açık ve her yer toz içinde. Biraz daha bayrama yakın sermek istedim. Artık zamanı geldi. Öyleyse şimdi temizlemeye başlıyoruz. Hadi kalk bakalım oradan minik aslan. Şimdi ilk önce koltuklarımı bu aparatla temizliyorum. Gerçekten kediniz varsa ve evcil hayvanınız varsa koltuktan tüyleri çok güzel çıkartıyor. Ben ilk bununla geçiyorum genelde koltuklarımın üzerine. Sonrasında süpürüyorum zaten. Kedilerimin tüy dökme zamanları tam böyle en yoğun şekilde, sıcaklar geldiğinde oldukça fazla tüy döküyorlar. O yüzden koltuklar, halılar, işte sandalyelerim, özellikle sandalyelerde çok uyumayı seviyorlar masanın altında. O yüzden fazlasıyla videonun ilerleyen kısımlarında da göreceksiniz. Fazlasıyla tüy oluyor ve her gün süpürmek durumunda kalıyorum. Bakar mısınız, süpürgemin içi de full kedi tüyü dolu.
Hemen kırlentlerime geçtim. Bunları da güzelce bir süpürelim. Bu arada sizin temizlik rutininiz nasıl ilerliyor? Ben genelde halım varsa ilk halıyı süpürüp onu kaldırıyorum. Sonrasında koltuklarımı süpürüyorum. İşte sandalyedir, kırlenttir, bunları süpürüp her şeyi süpürüp kaldırıyorum. Sonrasında silme, işte yerleri süpürme, sonrasında yerleri silme, toz alma ve en son yerleştirme şeklinde ilerliyor bende durum. Sizde nasıl? Farklı şekilde ilerliyorsanız lütfen yorumlarda yazın. Sohbet etmiş oluruz hem. Salonumuz evimizde bizim yaşam alanımız aslında. Çünkü oturma odasını neredeyse hiç kullanmıyoruz. Salon bir oturma odası gibi bizim için. O yüzden de böyle sade ve rahat eşyalar tercih etmiştim. Bunun için de yani hani hiç pişman olmadım. Daha klasik bir salon niye dizayn etmemişim diye. Gayet şu halinden mutluyum ve memnunum. Son videomu çok sevmişsiniz. Yorumlarınız çok güzeldi. Bunun için çok teşekkür ediyorum size. Daha sık video yüklemeyi o kadar çok istiyorum ki ama hep bir şeyler çıkıyor ve hani o haftalık düzeni hala bir tutturamadım. Ama inşallah bundan sonra her hafta düzenli video yüklemeyi düşünüyorum. Çünkü ve istiyorum. Çünkü sizin geri dönüşleriniz beni inanılmaz motive ediyor. Hepinize tekrardan teşekkür ediyorum buradan. Hem izlediğiniz için hem güzel yorumlarınız için. Bunu da bir söylemek istedim. Bakar mısınız sandalyedeki tüylere? Demek ki bu sandalyede çok fazla yatmışlar. Böyle direkt yani yattıkları yer nasıl belli oluyor.
Üzerime bakar mısınız? Tam bir temizlik kombini. Bu arada bu plastik terliklerden aldım ben de. Yaz için gerçekten çok kullanışlı ve özellikle temizlik yaparken bunları giyiyorum. Rahat oluyor. Şimdi artık son sandalyelerdeyim. Buraları size birazcık hızlandırıyorum bu arada. Fark etmişsinizdir. Şöyle kıyı köşe her yerini almaya çalışıyorum. Şimdi de süpüreceğim bir güzel. Koltuklar, sandalyeler bitmiş olacak. Bu arada çok yorucu. Bence bu çok yorucu bir şey. Yani her gün böyle tüy süpürmek gerçekten çok yorucu. Beni çok yoruyor kollarımı. Ama işte kedilerimi çok <laughs> seviyorum. Onlar olmasa bu kadar her gün koltuk süpürülmez ya da sandalye süpürülmez. Ama işte onların tüy dökme zamanlarında çok fazla süpürmek gerekiyor. Şimdi artık yerlere geçtim. Size böyle çekebildiğim kadar her an çekmeye çalışıyorum. Kıyı köşe. Videonun başında da sormuştum ama yeniden sormak istiyorum. Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Beni izleyen sizleri o kadar çok merak ediyorum ki. Umarım hayatınızda her şey yolundadır. Yani her zaman her şey yolunda gitmeyebiliyor hepimizin hayatında ama bir şekilde işte o dengeyi kurmak çok önemli. Yani hani olmayan şeyler de olabiliyor ya da kötü giden şeyler de olabiliyor hayatımızda. Ama iyi giden şeylere odaklanmak, pozitif kalmak en önemlisi. İnşallah hepimiz onu yapabilelim diyorum. Bahsettiğim şu aslında, hepimizin hayatında zor zamanlar olabiliyor, kötü giden şeyler. En kötüsü de sağlık problemleri. Allah kimsenin başına vermesin ama olabiliyor, hepimiz yaşayabiliyoruz. Mesele bence bir gün bunların hepsinin geçeceğine inanmak. Yani o kötü ana odaklanıp orada kalmak değil de o karanlığın aydınlanacağına inanmak, o aydınlığı beklemek belki de. Bu iyi şeyler için de bu şekilde ilerliyor aslında. İyi şeyler de %100 kalıcı değil. Geçiyor, değişiyor, zaman akıyor. Hayat da böyle bir şey işte. O yüzden güzel bakmak önemli diye düşünüyorum. Niye böyle bir konuşma yaptım bilmiyorum. Böyle bir içimden geldi. Belki de bu konuşmaları duymaya ihtiyacı olan birileri vardır. İnşallah ulaşır ve iyi gelir.
Siz ne yapıyorsunuz? Kavga mı ediyorsunuz siz? He? Suratını yiyeceğim senin. Neden kavga ediyorsunuz anneciğim? Söyler misin? O kuyruk ne öyle? Bugün bu mopumla temizlik yapmak istedim. Bu mop benimle 2-3 yıldır ama ben bunu unutmuşum. Yani bu kadar iyi temizlediğini unutmuşum. 1-2 kez kullanmıştım. Bugün yeniden bununla temizledim ve bayıldım. Gerçekten çok güzel temizliyor. Hiç iz bırakmıyor. En önemlisi de bu bence. Ve hani bezini sürekli yıkadığınız için tertemiz oluyor yerler. Hiçbir toz kalmamış oluyor. Çok sevdim. Almayı düşünenler varsa gerçekten denemeli. Bakar mısınız? Çok güzel temizlemiyor mu? Bu ara artık yeniden mopuma döndüm. Beni full mopumla görebilirsiniz. Şöyle koltuk altlarını falan da tekrardan siliyorum. Şimdi süpürme ve silme işlemi bitti. Şimdi bir güzel toz alacağım. Şöyle cam silimi aldım ve bu deterjanlı bezimi de aldım. Pella bez. Bir tane kova hazırladım. Bezimi yıkayıp yıkayıp geleceğim. Hemen şu aynadan başlıyorum. <laughs> Bakar mısınız lekeli aynama? Şeyle sildim. İlk Sleepy bezle üzerinde toplanan tozları almak için. Çok kötü iz bırakıyor bu arada. Normalde çok fazla kullanıyorum Sleepy mendilleri ama bu aynada çok fazla iz bırakıyor. Şimdi bunu cam sille ve pella bezle halledeceğim. Buradaki aynalarla devam edeceğiz.
Tek elimle tam silemesem de silmeye çalıştım. Buralar normalde bu kadar çok tozlanmıyor aslında ama yaz mevsiminde camların açık olması falan tahmin edebilirsiniz. Bir de etraf full inşaat dolu, işte evim böyle tam otoban kenarında falan derken gerçekten toz içinde kalıyorum ve bu çok <laughs> sinir bozucu. Yapıyorsunuz ve tekrardan akşam toz oluyor falan. O yüzden bazı günler böyle pes ediyorum, yapmıyorum. Yapmadığım günler oluyor tabii ki de. Mesela dışarıda olduğum günlerde de bu temizlik işlerini pek yetiştiremiyorum. Siz de böyle misiniz bilmiyorum. Bazı insanlar gerçi çok pratiktir. Böyle hem ev işini halleder, hem dışarı işlerini, hem yemek işlerini. Benim öyle olduğum pek söylenemez. Çok böyle pratik, çok hızlı biri değilim. Hatta böyle çok da çabuk yorulan biriyim. Daha enerjik biri olmak isterdim ama bu halimle de çok mutluyum. Bu arada mesela bazı insanlar vardır böyle işte çok yorgun olsa bile evi toplamadan yatmaz, işte ne bileyim mutfağı toplamadan yatmaz. Ben onu yapamıyorum. Yani hani yorgunsam yatıyorum ve dinleniyorum ya da ne bileyim halim yoksa şey yapabiliyorum. İşleri böyle ertesi güne bırakabiliyorum. Sizler nasılsınız? Yorumlara yazın lütfen. Şöyle halımı serdim. Güzel yıkamışlar. Pırıl pırıl olmuş. Çok parıldıyor. Açık renk halı zor gerçekten. Çok sık yıkamaya gönderiyorum. Çünkü iki tane de kedim var. Ve en sevdiğim kısma geldim. Tüm her yer tertemiz oldu. Şimdi sadece yerleştirmesi kaldı. Burası da bence çok keyifli.
Yine çabucak sona gelmişiz. Sizinle birlikte vakit çok hızlı geçiyor ve birazcık sohbet falan da ettik bu videoda. Ben çok keyif aldım. Umarım siz de izlerken ve dinlerken çok keyif almışsınızdır. Lütfen yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Bu arada videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz lütfen abone olun. Bunu her videoda hatırlatmaya çalışıyorum. Çünkü siz ne kadar çok abone olursanız ve beğenirseniz o kadar çok kişiye ulaşacağım. Ve bu da beni daha çok motive edecek aslında. Videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Lütfen kendinizi çok sevin, kendinize çok vakit ayırın. Ben sizinle temizlik vloglarıyla buluşuyorum ama söylediğim gibi yani hani hayatım ve ömrüm temizlikle geçmiyor. Sadece bu anlarımı görebiliyorsunuz. Normalde kendine de çok vakit ayıran ve kendiyle geçirdiği vakti çok seven biriyim. Lütfen siz de kendinize vakit ayırın. Kendinizi çok sevin. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz tekrardan. Hoşça kalın.